Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Teşkilatı üyeleriyle düzenlediği iftar yemeğinde bir araya geldi. İftar yemeğine M H P M Y K üyesi Avukat Veysel Esen, Merkez İlçe Başkanı Abdülvahap Erdem, Kadın Kolları, Yönetim Kurulu üyeleri, Türk Kamu Sen Yönetim Kurulu üyeleri, Ülkü Ocakları, Ülkütek, Ülkücü İşçiler, Türk Ocakları ve partililer katıldı. İftar sonrası konuşma yapan M H P Elazığ İl Başkanı Oğuzhan Demir, İslam coğrafyasında olayları kınadıklarını belirterek zulme uğrayanların yanında olduklarını söyledi.
Maalesef ki İslam dünyası yine kan, ölüm ve gözyaşı içindedir. Dünyadaki zulme uğrayan tüm dindaşlarımıza ve soydaşlarımıza Yüce Allah'tan yardım niyaz ediyoruz. Kerkük, Musul, Şam, Gazze, Filistin, Doğu Türkistan ve zulme uğrayan tüm İslam coğrafyasındaki kardeşlerimize zulümden kurtulmaları ve can endişesi duymadan insanca yaşamaları için bu mübarek günlerin feyze bereketi ile dua ediyoruz. Dün Ceylanpınar'da şehit edilen iki Mehmetçiğimize de Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Gazze'de İsrail zulmüne gerekli tepkiyi gösteremeyen, Irak'ta IŞİD denen cani örgüte destek veren A K P hükümeti bilsin ki mazlumların ahı omuzlarında, dökülen bu kadar masumun kanı ellerindedir.
Oğuzhan Demir, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili de değerlendirmelerde bulunarak Cumhurbaşkanı olacak kişinin şaibelerden uzak, toplumun her kesimine hitap etmesi gerektiğini söyledi. Cumhurbaşkanı adayı Ekmelettin İhsanoğlu'nun herkesin adayı olduğunu dile getiren Oğuzhan Demir, İhsanoğlu'nu Cumhurbaşkanı olarak görmek istediklerini ifade etti.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olacak kişi şaibelerden uzak ve toplumun her kesimimize hitap eden bir cumhurbaşkanı olmalıdır. Yani Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ülkemizin birlik, beraberlik ve huzurunun teminatı olan makam olmalıdır. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak ülkemizin birlik, beraberliğinin teminatı olduğuna inandığımız, geçmişinde zerre kadar bir şaibe bulunmayan, İslam coğrafyasında şahsiyet ve kişiliğiyle itibar görmüş, milliyetçi, muhafazakar ve manevi değerlerine bağlı Sayın Ekmelettin İhsanoğlu Bey'i hepimizin adayıdır ve kendilerini Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz. Kazanan, kazanabilmesi için de tüm teşkilatlar olarak elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz.